Selamlar dostlar, ben Lozian. Bugün Omori oynuyoruz. Yanımda Utku var.
Merhaba.
Benim konuşalım. Zeytin yeşili bir yere. Ben gençken halen bu parkta çok iyi. Ortasına erkek oldum. Bir yere.
Abi Zeytin yeşili bereli ne ya?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Zeytin yeşili merhaba, zeytin yeşili bereli.
Yok Thomas. Biz en son ne yapıyorduk ya?
Lan?
Biz en son ne yapıyorduk diyorum.
Uçuyorduk.
Galiba doğru yere geldik.
Buraya.
Şarkıya bak. Maverick değil.
Bu şey mi?
The Maverick. Ha, başını <laughs> Mahallenin orospusu.
Mahallenin orospusu.
Yok.
İki kızla geziyor.
Mahallenin piçi desek daha doğru olur. Hak etmiş. Maverick çok komiksin. <laughs> Ne yapıyoruz şu an? Mikail.
Oğlum şarkı iyiymiş.
Ne yapıyorsun? Ha. Maverick oğlum Mikail miymiş abi?
Bak işte.
Bu gördüğün kel değil mi? Ben. Baş düşmanım. Ne yapıyorsun?
Mahallenin piçi amına.
Skill mi ediyor lan o? Baksana şuraya.
Bilmiyorum.
Bu için zamanı yok Mikail. Avro yapıyoruz. Tamam avro yapıyorsun neyse. Aha senin...
<laughs> Dur sinir.
<laughs> Onu ödeme ya. O ismi kullanmaya uzun zaman bırakmak değil. Peki onun nerede olduğunu biliyor musun? Helal Mikail diyor. Ya kardeşim hadi çabuk. Değil Mikail? Vay ne sikeyim.
<laughs> Ben de sinirlendim.
<laughs> Sinirlenme dövüşmeyin seni alçak. Of. Tamam o zaman. Ne o zaman? Okey. Yine onun müziği çalsaydı ya, bu yine bu garip müzik. Ah kel seni alacaksın aptal. Maverick karşında hiç şansın yok. O zaman kendi ne yapacak? Savaşacak. Kafana vururum seni. Kafanı döverim seni. Oha kaç can vurdu?
Oha mı?
Adam bir gücü var.
Biraz güçlü galiba.
Yanlış kişiye çattık galiba. Kel için yemek var mı? Bir sik yok. Oyuncak var mı? İlk yardım seti harika. Güzel. Kel kızını hissediyor. Of elli üç güzel. Hmm, hiç gerek değil. Okey. Başta yeni başlayacak. Anız kim ya şey. Öl. Öl dayı öl. Hadi. Ben niye on bir vuruyorum ya? Hayır diyor sen çok ben vuruyordum. Tam da rakibimden beklediğim gibi. Ama size söylemem gerek. Size etrafta aptal aptal dolaşırken spor yapan ben.
Bazen işte. Baba.
Sen mi spor yapıyordun?
Biz ne iki kişi V S atıyoruz ya bu adamı?
İkiye bir atıyoruz. Yine de adam kazanıyor amına koyayım. Ölsene dayı.
Ha, yapabileceğiniz tüm bu mu? Gücüm sadece yüzde onu kullanıyorum. Sıkı tutun. Tüm formu. Yine dayak yedim. Tamam, canın yarısına ulaştı. Çok tokat atma dayı ya. Oh, kırk sekiz hasar yedi. Yo. Ezikten başka bir şey değilsiniz. Öyle mi olmuş? Sizin kendinizi e, yormanız an meselesi. Zaferim yakın. Zannetmiyorum. Bakayım. Zannetmemekte de doğru yapıyormuşum. Canın çok az. Öleceğim. Her de çok iyi vuruyor bu arada. Hep kırklarda bir şeyler vuruyor. Öf. İtiraf edeceğim. Etkilendim. Öyle mi olmuş? Böyle konuştuktan sonra bir kere de yumruğu çakıyorum ya buna. Çok komik oluyor. Öyle dayı. Bak tokadın <clears throat>
Bu arada bir şey, ben bu adamla bir şey, bu adam iskelet.
kemik torbası ama.
Ayaklarına baksana ne kadar ince.
Öf. Öf. Yendik galiba. Hayır. Böyle sonra ben seni izin veremem. Güzel. Siktik. Mouse'umu şöyle saklayabilir miyim? Hayır. Bu benim sonum olamaz. Ya sana öldüreceğiz amına koyayım. Git ya. Dünyanın insanları. Ne oluyor lan? Bana gücünüzü verin. <laughs> Ay balon. <laughs>
Evet, evet. Uy, bok ya bu.
Bir de para. <laughs> Para vermiş ama.
Hemen şey, uy, biz bokla mı takılıyorduk?
Ay bok.
Uy, bok.
Ananı geri döndüm. Daha para.
<laughs> Bu ne böyle?
Ha bir de şapkası.
Of, wow. Vay oğlum. Oğlum zenci.
Sarı da değilmiş. Mikail. Burada öyle biri yok. Söylemeyeceğim bana. <laughs> İyi tamam. Heh.
<laughs> İdam.
<laughs> Gerçek ismine seslenmesin. Değil mi mavi? Ne oldu? Ya kanka söylesen ne olacak ya? <laughs> Bu kere de zorba çıktı ama. Yok söylemeyeceğim bana.
Yok istemem.
<laughs> Bu ben şeker manyakları o yüzden bu. Ha, okey.
Şu arkadaki kız ne yapıyor?
Bakalım. Yaşlı gibi duruyor. Sana yok. Vay. Sarı sarı.
Yaşlı kanka.
Bak demek ki her şey para değilmiş kardeşim. Bu adam bu, bu kadına konuşsam belki her şey daha güzel olacakmış. Hayda sikine diyor bu arada, fark ettin mi?
Ha. Aynen.
<laughs>
<laughs> Of ya sikim.
Şekerci mantıken buralarda bir yerdedir değil mi? Manav var burada. Ne lan, kahveci mi bu?
Ha yok ilaç okey. Benim karakter koşmayı bıraktı, ne oluyor? Yoruldu herhalde.
Markette nasıl koştun oğlum?
Bir dakika.
Sen hiç markette koştun mu?
İnsanlar konuşalım. Merhaba.
Merhaba.
Ananın
Balık diyor yani.
balık.
Çin. Alma ya balık kötü.
Balığı ne yapacağım ya ben? Çin'den buraya gelmiş, dil öğrenmemiş amına koyayım. Abi şekerci. Fark etmedim nereye girdim amına.
Hı. Aa, şu
Oh. Hmm. Eğer kimi ben sizi tanıyorsam orada bir yerlerdedir. Evet oradalar. Ay şey işte oradalar. Acele et ben filmi. Y P cepliyor.
Öyle ya.
Kahretsin bu oyun ne ki? Hadi ben gitmemiz gerekiyor. Adios. Önüne tıkladım. Ya bir de bunlarla mı besleteceğiz ya? En son biz bunu dövmemiş miydik zaten bunları?
Bilmiyorum.
Ben hatırlıyorum. Ha? Havri? Ha? O nerede olduğu konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Bir senin bile size söylemez.
O kim ya falan diyor.
<laughs> Of. Tamam evet, nerede olduğunu söyle, ben de şey, çalışma şeyler için. Oo. Birisi geliyor.
Geliyor. Kim lan?
<laughs> Merhaba. Eğer ablayı yine söylersem ama.
Robot mu amına koyayım?
Aa. Ha yakalandılar. Gülücük gülücük dedi amına koyayım. Eyvah. Adios. Yakalandık. İyi. <laughs> Ama sana şey geldi. Bir de geri attı amına koyayım. Hadi ben buradan kurtulalım. Şişko. Haha oh olsun. Onu söylemediler ne o olsun. Geri zekalı. Yani yapacak bir şey yok. Bir dakika o, orada az önce o, o kadın yoktu bir dakika. Geri dönebilir miyim?
O kadın şeydi lan.
Nereye gitti lan o?
O kadın sikmeyi falan diyor.
<laughs> Ne kadın dövdünüz de olabilir.
<laughs> Değil mi? Hı.
<laughs> Gel buraya. Bir dakika şu teyzeye konuşacaktım ben. Merhaba. Hoş geldiniz. Umarım ki şekerli okey.
Tatlı. Oğlum şundan teyze değil anla artık ya.
Gülümsetir. Ee, evet hanımefendi. Okey, adios. Sadece boktan bir yan karaktermiş, hadi gidelim. Hiçbir şeyin parasını ödemeyeceğim, siktir git. Haha. Bunlar mı dönüştük bir anda? <laughs> Omur omur omur. Ya omur omur omur.
Eh. Merhaba. Bekle kim? <laughs> Zorba herif. Aa, şeker almış. İçeri girince. Gerçekten tüm torbayı mı? Yani bizi şekerlerle satın alamazsın.
Şimdi torba ne amına?
Bizi ne sandın? Bilmiyorum kim.
Evet şimdi şey, o haber çekilir hadi yürü.
Tüm hafta hiç şeker yemedik. Evimizde onların bir torba dolusu var. Tek parçasını ödememiz bile gerekmiyor. Ay ay. Invent. Bekliyorum.
Kanka bu arada marketin ismi farklı. Diğer markette isim olur ya.
Diğer market. Bilmiyorum. Ya. Kardeşim hadi söyleyin ya. Bu kadar önemli mi ya? Bekle lütfen kim? Sahip olduğun tek oyuncu sensin. Ver ya kardeşim. Bonbon bile var. Biri bonbon mu dedi? Anlıyorum. Bu her şey iyi. Ya dayı ne yumruğu ya? Şeker. Navis kazanan bonbonlarını. Okey. Hayır sizin dövüşmenizi. Hay amına koyayım ya. Boku yedik galiba. Bu sefer ona da kişi. Bir dakika önce güçlü olan saldıralım. Bam. Amına koyayım. Sadece sekiz hasar vurdum. İyi, Vance'in biraz can gitmiş. Bir dakika. Şöyle yetenek. Hayır. Yetenek. Hay amına. Tamam sen sen savun. Yapacak bir şey yok.
Kanka bu adamlar bizden büyük mü?
Baksana kanka. Adamın sakalı var amına koyayım tabi.
Adamın sakalı var.
Koskoca adam küçük çocukları zorbalıyor amına koyayım. Gel yapacak bir şey yok. Son saldırını yap öl. Masum masum gülümsüyor şimdi geberecek amına koyayım.
Hay amına koyayım. Ah bu acıttı. Ölün. Yanlış kişiye vurdum, az siktir.
Oğlum bu adamın hiç demek çıkmıyor ki.
Harbi ha o kadar vurdu. Yarra yedi. Ay bayıldı. <laughs> Ben hemen maymun gibi sekiz hasar vurup kaçıyorum ya. <laughs> Daha fazla hasar vuramıyorum amına koyayım.
Hı. Bunlar var. Bence ilk bu.
Şekerini sikeyim. Aa, bu dayı olmasaydı bu öbürünü sikerdik ki biz. Kimi? Bu şiş şişko olan çok büyük vuruyor. kırk hasar vuruyor. Yara yedim. Can var. Dayı. Son kez bir vuruşumu yapayım.
Oğlum mal mısın? Niye saldırıyor?
Bok yedim. Kaybettik.
Vuruyor kanka şuna bak.
Hiç şansınız yoktu zaten. Yani şey, artık şekerleri alır mıyız? Bok yedik. E ne yapacağız oğlum, biz bunları yenemeyiz ki.
Ama belki de oyunda öyle olması gerekiyordu.
Ne lan? Ne? Dosu kim ölmez? Aa.
Belki oyunda böyle olması gerekiyordu abi.
Aynen böyle olması gerekiyor. Başarım da geldi. Belki bu size kendi işinize bakmanız gerektiğini öğretir. Hadi kimyaya gitmeliyiz. Neredeyse yemek zamanı veya. Okey. Of.
Bekle.
<laughs> Yeter. Hadi be kardeşim. Söyleyin ya. Susuyor. Avrupa kilisede. Allah razı olsun. Kilise değil, Allah razı olsun. Avrupa değil. Okey. Ha? Ha? Avrupa kilisede mi? Bana öyle bakma. Bilmek isteyen sendin. Of. İnekler. E tamam, hiç olmazsa nerede olduğunu öğrendik. Olamaz, ben bakmıyorken büyük şey <laughs> Ya söylediler hiç olması. Anlaşma zaten buydu. Sadece biraz dayak yedik. Aynen öyle. Alo. Utku.
Hı. Ha.
Benim aklıma çok mantıklı bir fikir var.
Ne?
Bir dakika şuna bir konuşabilir miyiz? Bana gerçek ismimi hitap eden kadar size abinin nerede olduğunu söylemeyeceğim. Ben biliyorum zaten. Boş yapıyor. Birazcık zekanı kullanırsan anlarsın ki bu abre kesin bize saldırır. O saldırmasa bile bunlar bize tuzak falan kurmuşlardır. O yüzden önce bir kayıt alın, canınız olsun. Güzel. Hadi ilerleyelim.
Sağdan başlayalım böyle neredeyse. Sağdan başlayalım böyle. En, en sağdan. Tam burası Basil'in eviydi. Burada bomboş evler. Evet burada yok.
Arıyoruz ki.
Merhaba Basil'in evi. Görüşürüz Basil'in evi. Koş koş. Bir dakika. İnsanlar kapıdan çalsak ya. Cevap yok.
Geç sonra buraya.
Artık insanlar kapısından çalalım. Cevap yok. Hadi siktir et ya. Lan. Bu lavuklar kim amına?
Blok yok.
Bu lavuk kim amına? Evet.
Buraya çal, oğlum kapıları çalsana.
Aa. Oğlum.
Kiliseye geldik.
Bu setin. Yeah. Tamam doğru yerdeyiz o zaman. Merhaba. Ha? İşte geldik. Gerçekten onu bekleyeceğimiz son yer. Biraz şüpheliyim doğrusu. Bu tuzak olabilir. Aynen kiliseye saldıracaklar değil mi abi? Boş yapma kardeşim, hadi içeri gir. Hmm. Bana normal görünüyor. Tamam vaazın ortasındalar. Ha işte sağ tarafta. Hmm. Sadece orada oturuyor. Çok garip. Ne kadar beklemeliyiz. Tamam.
<laughs> Ni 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 ni.
<laughs> Zorla girebilir miyim? Biz... Tamam hadi bekleyecektik.
<laughs> Oyna kapıyı.
Ajda abi. Şu an Ediz gibi bir bomba olmak isterim direkt burada böyle. <laughs> Terör saldırısı ve boom. O seni öylece içeri dalma beklemiyorum. Hadi geri dönüş yok. Hadi gerçekten sesin okey. Ha ben. Bak böyle duruyorum okey. Ama sağ sol. Abi nasıl?
Aha bak anne orada.
Ha, pembe kafa. Ha okey. Merhaba. Otursak ya. Heh oldu. Aubrey. Bak lan buraya. Ne?
Bunlar kim amına koyayım?
<laughs> Basın fotoğrafı yapabilirim, geri vermeni istiyoruz. Hadi orada onda mısın? Seni ilgilendirmez. Gerçekten mi? Aa, hadi ver ya. Aynen öyle. Aynen öyle. <laughs> İstemiyoruz arkadaşlar. Mari bunu duysa çok üzülür. Abi bir de, bir de Mari var değil mi? Mari nerede lan? Onu unuttum amına koyayım. Gerçekten. Mari bunun içine soğuyacak mısın? Kim takar Mari'nin ne düşündüğünü?
Umarım laf olarak söylemiştir. Mecazi anlamda. Öldü gitti bana ne yaptı falan. Gerçekten ölmemiştir inşallah. Abi gerçekten ağzına bu çıktı mı? Senin sorunun ne? Tam böyle dediğine göre ölmüş. Geçmiş olsun. Yeni arkadaşların olduğunu anlıyorum ama eski arkadaşlarını önce unutamazsın. Eski arkadaşların mı? Nerede ihtiyacını duydun amına kodum ergeni. Demek konu bundan ibaret. Mario öldü, harbiden ölmüş evet. Hepinizin kendi sorunları okey. Çocukluk zordu. Şimdi bunlar basit olduğunu düşünüyorsun. Sen her zaman basittin. Basit olduğun konusuna katılıyorum. Desem ne olmuş? Ya hadi ya fotoğraf albümünü ver de gidelim ya. Hepimiz için önemli. Öf. Güvenli tutan benim ya. Nasıl oluyor iş ya dayı? Çok inatçısın. Hı hı. Huzur bulma. Ha. dört yıl. Ananın a <clears throat> dört yılda çok şey değişiyor. Sen ve Özden önce hayatına gelip gelip. Ben uyuyordum ya. Hayal dünyasındayım.
Allah hayal teyze demiş.
Ben uyuyordum dayı, beni dayı dahil etmeyin. Farklı gönül farklı davranıyor olabilirsin abi. Ama sen hala aynı kişisin. Hıh. Bildiğiniz abi çoktan gitti. Arkadaşlar bildiğiniz o da çoktan. Yeni ergen kız geldi.
Harbi.
Benim karakter hiç bu olaya dahil olmadan oturuyor ya böyle. <laughs> Bunlar konuşuyor kendi aralarında, ben de izliyorum. Vay karakterin yanında olmuyor. Eh. Ya harbi abi sana ne oluyor ya? Benim ablam değil mi bu amına koyayım? Siktir git. Hayır bunu kabul etmiyorum. Oç. Yarrağı yedik, herkes bize bakıyor. Ka kaza, kaza oturacaklar amına koyayım.
Rezil olduk abi.
İsa gibi kaza şey yapacaklar. Voice fotoğraf albümünü geri vereceğin söz gelmene kadar okey. Neler oluyor? Ben insan konuşuyorum. Basayım. Ha? O oğlan. Avri ve arkadaşlarına zorbalık yaptığını görmüştüm. Şimdi hırsızlık yapmaya başlamış. <laughs> Tipe bak amına koyayım. Ayaksı ya. Rezil ettik. İyi biri olduğunu düşünüyorsun değil mi ki? Ve ben de büyük bir zorbayım. Değil misin? Ha doğru, ben onu bıçaklamıştım değil mi? Ha ha. <laughs> Şizofreni hastasıyım abi arkadaşım. Şimdi bunun zamanı değil abi. Ölecek kişi sen değilsin. Böyle dalıp giren sensin. Hani, oğlum burada da dövüşmeyelim lan. Neyse. İyi ki kayıt almışım. Lan ben kayıt aldım. Niye canlarımız dolmadı bizim? Bizi yarrağı yedik bu arada.
Kel bayıldı. Keşke bıçağımı almasaydım. Kızın kıyafetine bak. Kilisesinin tamamen uyumsuz. Arkadan hala konuşmaya devam ediyor bu eşekler. Ben de öldüm. Hmm. Sağ ki. Tek yedik. Şimdi ben yazdı. Kaybettiğin ekran geliyor değil mi? Başarılıyız. Yok okey. Aa, babası terk ettiğinden beri bu odaya hoca sığmaz oldu. Ha, bunun da babası terk etmiş. O yüzden erken. Saygısız. Anne için özür diliyorum. Kaçtı. Kahretsin. Hmm. Boş ver ya. Gidelim. Papaz burada mı? Merhaba. Nasılsın? Yani vaaz sırasında edilen bir kavgaya başlar ama bu çok önemli görünüyor. Abi birkaç yıldır abi. Hmm. Ha. Yok sonra ağaç gibi görünüyor. Berkay şu an iyi geliyor. Ne haber? Bizim aile kiliseye her hafta. Bazen iki kez. Bazen üç kez. Okey. Hepsi de yaşlı amına koyayım. Oo, ne oluyor?
Ne oluyor? Cennete koş ya.
Ne oluyor? <laughs> Gerçekten ölmüşüz ama. Kapıdan çıkarken ayağa takılıyor, düşüyor.
<laughs> Kafasını vuruyor ben böyle ölüyorum biliyor musun?
<laughs>
Çok aman.
Bisikletini de almış gitmiş. Ne? Burada bir yol çalışması var. Of. Bazı şeyler hiç değişmiyor.
Oh.
<laughs> Of. <laughs> Of ya. Ben, ben mahalleden kaçmayı planlıyordum.
Ne bu?
Of ya.
<laughs>
Aa. Yani burada mı yaşıyormuş? En kirli evde yaşıyor. Amına.
Bu ne ya kanka?
Boklu evde yaşıyor amına koyayım. <laughs>
<laughs> Ya pisliğe bak oğlum. Ne kadar pis ya bu.
Ne bakıyorsun?
Eve gire, evde hiçbir şey yoktu ki.
Çöp kutusuna bir şey attı. Gidip bakalım. Biz manyak mıyız kadın çöp kutusuna şey yapıyor. Bu da ayrı değil ama.
Vallahi kanka.
Dur bakalım hadi. <laughs> Ben merak ettim.
Dur.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oha oha.
<laughs> Çöpü böyle yaladı amına koyayım. Fotoğraf var diyor. Çöpe mi atmış? Vay amına.
Neyse aldık mı aldık hadi gidelim. Görev başarılı.
Yani biraz bok kokuyor ama.
<laughs> Şu olsun şu olsun.
Bir de beş iş yapmak istiyor musun? Çak lan. Şak.
<laughs> Kırdı elimizi.
Dövdü amına koyayım. Hava kararmadan bahseye gidiyor. Biliyorum çok mutlu olacak. Aynen. Daha fazla çöp karıştırdım. Kim belki daha güzel şey çıkar. Çöp aldım. Çöpü niye aldım ya? <laughs> Çöpü cebime atıyorum böyle. Hmm, güzelmiş.
Ya şunu da kullanırız lan şunu.
<laughs> Ne adam çöp fırlatıyoruz böyle savaşta.
Burası Basil'in evi. Belli zaten baksana.
Ne? Her, her yer çiçek ama. Tak tak basit.
Ha.
Biz arkadaşın kendine doz yani. Üstteki kediye bak lan. Kalp krizi geçiyor gibi duruyor amına koyayım. Aa, merhaba, siz kimsiniz? Sen ee, bu ne lan, büyümüş mü bu? <laughs> Sen basit değilsin. Allah Allah. Ben Poli. Basit. Ha, bakıcı. Ne haber lan?
Ha, Basil'in bakıcısı.
Aa hey kid.
Basil'in mu?
Ne oldu? Gocamış duruyor. Sen basit. Yere aldık. Hangi aldınız mı? Evet. Nasıl verdim oğlum? Büyü yoluyla verdim galiba. Aramızdaki farka bak. Basit bana arkadaşın yani. Hı? E, yemek mi? Ya ben uyuyacağım ya. <laughs>
Ben hayaller alemine dalacağım bir hadi ya.
Hayır hayır, daha güzel ya. Bedava yemek. Sen nasıl bir ayısın lan?
Baksana gerçek dünyada hiç, gerçek dünyada hiç arkadaş arkadaş kalmıyor.
Böyle ki böyle bir şey şeylik olamaz ayılık böyle bedava yemek diye böyle.
Değil mi? Şey demiş yok ben öleceğim öyle. <laughs> Ben yaşam bana.
Ben uyuyacağım ya. <laughs> İsteksizce gidiyorum ben de. Merhaba.
Bana bu kadar küçük ev mi olur? Bir artı bir.
Kar dışarıdan daha küçük duruyordu bu arada.
<laughs> Oğlum bir artı bir.
Lütfen kendinizi evinizde gibi hissedin. Ben gidip yemeği hazırlayacağım. Ok.
Tamam evimde gibi hissedecek ben gideceğim uyuyacağım kanka o zaman.
<laughs> Aynen. Vay canına, buraya gelmeye bayağı oldu.
Evimdeysen gidip yatağa yola.
Kesin eskiden daha çok eski var. Aa evet, onlar çok şey. Ay Basil Bey, Basil Bey. Biz nereye oturacağız? Aa, hatırladım. Fotoğrafını geri alınca inceleyebiliriz. Vay, bilemiyorum. Hadi bakalım. Im. Im. <laughs> Tabii.
Hmm.
Tamam.
Televizyona bak.
Ben niye arkadan geçtim lan?
Bilmiyorum.
Geze geze böyle korka korka. İşte. Oğlum biz bunları zaten ayrı ayrı inceledik ki. Hayır, renklen, renklendirilmiş versiyon fark ettiysen.
Tamam. Evet.
Bunlar pembeydi sadece böyle.
Bakalım.
On fotoğrafların yarısı yok amına.
Açılır zaman.
Tamam hadi çıkalım. Güzelmiş ya. Evet. Ah be. Görünüşe göre birçok fotoğraf hala kayıp. Tüh.
Hı hı. İşin iyi tarafı eskiden ne kadar daha kısa olduğuna bak. Ay. Bu yıl en son hmm, öyle mi olmuş? Neyse hayvan fazla şimdi can sıkmaz. Of. Tamam. Teşekkürler. Bir dakika ben geliyorum. Videonun ortasında gitmek de apayrı bir şey. Beklettiğim için özür dilerim. Aha. Yardım etmek ister misiniz? Tabii yardım edeceğim. Hı hı. Kayıt noktası bulsak iyi olur. Ben niye yine kitaba girdim ya? İstemiyorum. Iy. Kayıt. Evet. Kaydet. İşte bu. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Yapacak daha bir şey yok yani. Yarın artık yem yemeğimizi yeriz bu adamlarla falan. A nom nom nom.
Hmm.
<laughs> Adios.
Hmm.
No.